Öyle. Aa, parladı. Vallahi parladı. Vallahi parladı. Nasıl parlamadı? Size gördünüz mü yoksa benim gördüğümü sadece ben mi gördüm yoksa siz de gördünüz mü ne olduğunu az önce? Hepinize yeni bir P U B G videosundan selamlar. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Geçtiğimiz aylardan hatırladığınız üzere sevgilimin P U B G Mobile hesabını fulllemiştik. Şuraya bir yerlere zaten videosunu koyarım. Buradan da izleyebilirsiniz videoyu. Bugün de dedim ki tekrardan bir X-Suite açılışı yapalım. Yine tabii ki çok cüzi miktarda kendi hesabımda olduğu gibi tamamen çok şanslı bir şekilde U C açılımı yapacağız. Ve bunun üzerine de tabii birazcık da hesabı kasmamız lazım. Çünkü kendisi bir süredir oynamıyordu. O anda böyle küçük bir sürpriz olmasını istedim. Hemen hesabına bir giriş yapalım. Evet, hemen sevgilimin hesabına girdim. Görmüş olduğunuz gibi tabii on dört U C'si var. Geçtiğimiz günlerde bu hesapta Royal Pass açmıştık. Şu anda kırk dört levelde, bunu da bugün belki fullleyebiliriz. Yani güzel bir kasarız bu hesabı da. Bugün günün ilkini vurduğu için şu anda günün ilki yok maalesef. Ve gördüğünüz üzere maalesef kuponu da yok arkadaşlar. otuz U C kuponlarından maalesef alamadık. Onun dışında buraya geldiğimizde altı tane destansı amblemimiz olduğunu görüyoruz. beş tane de modifikasyon malzememiz var. Bugün bir A V M alsak aslında onu bir yükselsek çok güzel olur. Zaten A V M de çok seviyor Efe de. Onun haricinde şöyle bir kaydırıyorum. Bu popülerlikleri hemen kendime bir atarım. Burada da dört tane küçük malzeme parçamız var. O zaman hemen hesabımıza bir altı yüz U C yükleyip gelelim. Tabii ki U C'mizi hemen Lider app'inden alacağız. Buradan hemen P U B G Mobile U C kısmına giriyoruz. Buradan P U B G Mobile I D yükleme Türkiye'yi seçiyoruz. Zaten gördüğünüz gibi fiyatlar da gayet uygun ve güvenilir. Biz bugün altı yüz altmış U C yükleyeceğiz. Hemen o yüzden sepetimizi ekledik ve buraya I D'mizi yapıştırıyoruz. Buradan da hemen sepetimizi onaylıyoruz. Bu arada sizler de bu şekilde ucuz ve güvenilir U C almak isterseniz aşağıda bulunan linkten hemen Lider app'ine kayıt olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hemen altı yüz altmış U C'miz yüklendi. Şimdi buradan satın alma hediyelerini hemen topluyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir altmış U C, üç yüz U C, üç yüz altmış U C'miz oldu. Bir tane de modifikasyon malzemesi paketi aldık. Hemen şöyle paketimizi de bir açalım. Hadi yok mu bize şöyle bir dört tane beş tane çıkartmam. Hadi bastım gitti.
Zor!
Yapacak bir şey yok zaten, bir şey çıksa şaşardım. Problem değil, açılış yaparken belki birkaç tane daha modifikasyon verir. Hemen şuradan teklif kuponlarına da girip burada üç tane otuz U C kuponumuzu da alalım. Daha sonra burada alabileceğimiz kuponlarımıza şöyle bir bakalım. Buradan bir de kupon alabiliriz. Şurada da tekrar otuz U C kuponlarımız var. Bunları da hemen cukkalayalım. Şurada aşağı kaydırdığımızda diğer etkinlik kuponlarını da hemen alalım. Normalde Zırx'in gelişine özel burada oynayarak da alabildiğiniz bir kupon etkinliği vardı. O oyundan kaldırıldı.
Maalesef ona yetişemedik. O yüzden elimizde olan kuponlarla bir küçük açılım yapacağız. Hemen şöyle X suite'imize girdik. Gördüğünüz üzere bin U C'miz var şu anda. bin U C inşallah bir şeyler çıkartabiliriz. Zaten Efe de günün ilkleriyle böyle basmış. on üçe kadar da bir çıkartmış bunu. Biz de inşallah bu A V M veya X suite'i diliyorum ki çıkartabiliriz. O zaman hemen şöyle hızlı bir açılımımızı yapalım. Direkt zaten tekli vuracağız. Benim hesapta da olduğu gibi. Animasyonu geçi kapatmadım. Bu şekilde böyle hemen açılışımıza başlayalım. Parlamadı. Bu hesapta bir şey böyle parlasa kafayı yerim. Çünkü hesaba her şey lazım. Ben bu arada hemen size şöyle laboratuvarı göstermeyi unuttum. Yükseltilebilir hesapta silah yok zaten. üç tane yükseltilebilir silah var. Birini zaten diğer videoda almıştık. Bunları da zaten Royal Pass'lerden falan gelmiş. O yüzden hesapta hiçbir şey yok yani arkadaşlar. Bomboş bir hesap. Evet, kutumuzda geri geldik. Bir tane de animasyonu geçli açacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane animasyonu geçli vurdum. Modifikasyon gayet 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 güzel. Allah'ım lütfen inşallah bir şey çıkartırsın ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Parla artık. Parla, gözünü sevdiğim parla artık ya. Hiçbir şey parlamadı. Full boya atıyor bu arada nedense. Yani hiç böyle güzel bir şey atmıyor nedense. Şu an var ya bak, kendi hesabımdan gerçekten çok çok daha fazla sevinirim ya. Bu hesaba bir şey çıksa kendi hesabıma daha az seviniyorum ya. Kendi hesabımda her şey var. Bu hesaba bir şeyler çıksın istiyorum. Nasıl parlamadı? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Yes be. İşte bu be. İşte bu. <laughs> Ya. Harika oldu. İnanılmaz güzel oldu. Zaten biliyorsunuz Efe'de söylemiştim ki A V M çok seviyor. O yüzden çok çok güzel oldu bu. Ben A V M'de de parlıyor zannediyordum. Parlamıyormuş. Şu an gerçekten şok içindeyim. Bende de bu arada bu kadar kısa sürede çıkmıştı A V M. O yüzden çok güzel oldu gerçekten. Hesabın tartışmasız en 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 iyi silahı oldu. Abi ben hemen galiba kuşanacağım. Çok heyecanlandım bir anda. Vallahi çok heyecanlandım. Abi şöyle de bir kuşandık. Yalnız mükemmel duruyor. Bunu en son yükselteceğiz. Zaten modifikasyon parçamız vardı. Bayağı iyi oldu o yüzden. Baksanıza burada beş tane parça var. Yine yükseltiriz bir iki level bir şeyler. En azından bir böyle bir level atlatırız. Abi şimdi bizi sandık böyle zengin sanmasın. Zengin sanarsa bu sefer bir şeyler atmayı keser. O yüzden biz hemen silahımıza geri dönüyoruz ki ritüelimizi bozmuyoruz. Hemen geri geldim buraya. Animasyonu geçti, bir tane daha vuruyorum. Bu arada on sekiz açılımda almışız. Gayet iyi. Ama benim hesaba göre bir tık daha şanssız bir hesap bence. Bir tık daha şanssız gibi geldi bana. Bir de böyle bir X suite alsak aslında var ya, tadından yenmez. Yani gerçekten tam fulllemiş oluruz. Ya da bir A V M daha azsa bu arada gayet o da worth olur. En azından yükseltime de yardımcı olur.
Şöyle bir tane daha vurdum. Hiçbir şey parlamıyor ya. Burada bu arada ne çıkarırsak kar bize ya. Çünkü hesapta hiçbir şey yok yani sıfır sıfır sıfır. Şöyle bayağı yıldız parçacığı atıyor. Yıldız parçacığı yani lazım. Eğer X-Suite tabii alabilirsek. Şu an yedi yüz elli U C'miz kalmış. Daha yüklediğimiz miktara dahi gelmedik. Bayağı iyi gidiyoruz bence. Full böyle boş atıyor ama fark ettiyseniz bu hesabın birazcık şansı kapalı gibi. Gerçi A V M çıkardık ama onun dışında set anlamına birazcık şansımız düşük gibi gözüküyor. Evet, hiçbir şey bundan da çıkmadı. altı yüz doksan U C'miz var ve kuponlarımız an itibariyle şu anda bitti. Şu an var ya U C hemen eriyip bitecek gibi geliyor. O yüzden şöyle bir tane daha altmış, gayet güzel. Bir tane de tava aldık. Süper süper, gayet güzel, gayet güzel. Böyle bana verimli birkaç tane bir şey ver. Daha yirmi beşinci levele yeni geliyor hesap. Yani arkadaşlar siz görün şu hesabın halini. Süper oldu abi. Hiç çaktırmadan bir tane daha altmış U C'mi bastım. Evet, yine parlamadı. Gerçi parlamayınca da A V M atma şansı var. Ama kendimize avutuyoruz gibi bir tık. Şimdi diğer sandıklardan hiç açmayacağım. Zaten bizim amacımız X-Suite olduğu için ben diğer sandıklara hiç bakmıyorum bile. Abi biz bir şöyle uğursuzluğumuzu bir hemen beş U C ile şurada bir atalım arkadaşlar. Böyle bir şansınız kapandı mı gidin rastgele bir sandığa böyle atın, basın. Şansınız geri açılacak. Benden size tavsiye. Evet, sandığımızdan geri geldik. Tekrar şöyle teklilerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir altmış U C'ye daha bastık. Ya artık parla, gözünü sevdiğim bir kez olsun parla ya. Lütfen ya. Vallahi bir kez parla ya. Bir tanecik en azından bir X-Suite mi X-Suite veya destansı set çıkartalım en azından. Hesap çok boş çünkü. Gerçekten hesap bomboş arkadaşlar ya. Aslında bende olduğu gibi diğer kuponlardan alabilmiş olsaydık çok fazla aslında güzel bir açılım yapabilirdik. Ama işte dediğim gibi maalesef benim hesabımda olduğu gibi kupon alamadığımız için öyle. Aa, parladı. Vallahi parladı. Vallahi parladı. X-Suite var, X-Suite var, X-Suite var, X-Suite var, X-Suite var. Çanta verdi. Gayet temiz, gayet temiz. Zaten çanta da yok hesapta. Hesapta hiçbir şey yok. O yüzden bence on numara beş yıldız oldu bu. Hemen şöyle bir tane geçti vurdum. Şu an bir uzun süre hiçbir şey vermez gibi geliyor zaten tartışmasız. Bundan sonra bir tane daha basabiliyoruz. Bu da parlamadı maalesef. Bu son vuruşumuz olacak. Bundan sonra da başka maalesef ki çıkartamayacağız, alamayacağız. Ama ben animasyonu geçsiz bir tane daha son olarak vuruyorum arkadaşlar. Parlasaydım be. Parlasaydım be, gözünü sevdiğim be. Parlasaydın keşke be. Canın sağ olsun, bir tane böyle yine flama jetonu çıktı. Yani şöyle baktığımızda şunları da bir açalım arkadaşlar. Buradan da zaten pek alabileceğimiz bir şey yok. Yani bence fena değil diyelim. Yani bin U C'ye ben çok fazla kupon bastığım için güzel bir açılım yapmıştık. Ama Bu hesap yine fena değil diyelim. En azından birçoğunuzun da istediği ve çok kişinin de gördüğüm üzere U C harcadığı bu A V M'yi alabildik en azından. Bence zaten oyunun Godzilla'dan sonraki en iyi A V M'si tartışmasız bu bence. Yani ben inanılmaz beğendim. Alabilen, çıkartabilen herkesin de kesinlikle almasını tavsiye ederim. Şöyle aldıklarımızı hemen bir kuşanalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir tava kuşanalım. Ve buradan da keskin nişancımızı zaten kuşanmıştık. Gelin hemen bunu da bir yükseltelim. Kendim şöyle aldım, size de göstermek istiyorum. Boyalarım maalesef ki gelişmiş surete kadar yetmeyecek. En azından şöyle hemen bir ikinci levelimizi bir yükseltelim. Eleme efektimiz geldi ama patlama efektimiz falan olmadığı için çok da bir işimize aslında yaramıyor. Şöyle yedi tane aslında boya bulursak üçüncü levele kadar çıkartabiliriz. Kamerayı da burada unutmuşum. Arkadaşlar ne oldu az önce? Size gördünüz mü yoksa benim gördüğümü sadece ben mi gördüm yoksa siz de gördünüz mü ne olduğunu az önce? Ya bu hesabın şansı gelmedi, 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 geldiği noktaya bakın. Arkadaşlar ilk defa vurdum. Kendiniz görüyorsunuz ya, bir defa vurdum. O da on U C ve çıkana bakın ya. Gerçekten hesapta hiçbir şey yokken mükemmel oldu bu, mükemmel. Bakın ya, bir defa, sadece bir defa. Tam diyecektim burada da belki güzel bir şeyler çıkartırız, ederiz, bakarız diye geldim. Böyle güzel bir sürpriz oldu bize de arkadaşlar. Süper oldu. Evet, buradan hemen yedi tane boyamızı da çekiyoruz arkadaşlar. Direkt hiç düşünmedik. yedi boyamızı böyle aldık. Tekrardan atölyemize giriyoruz. Buradan A V M'mizi de üçüncü levele hayırlısı olsun diyelim. Bence gayet de güzel oldu bu arada. Gayet de güzel oldu. Yine level atladık bu arada. Ne oluyor ya? Sen ne diyorsun ya? Ne kadar hızlı level atladık bu arada. Şimdi düşük levellerde olunca çok hızlı bir şekilde direkt level atlıyor. Oo, buradan da bir tane modifikasyon geldi bu arada. Bayağı iyi oldu. Aslında bence bana sorarsanız bir silahı en fazla böyle vurma efektine kadar, hatta son görünüşe kadar basman lazım ama en azından ölüm duyurusu bence çok önemli. Tabii bizim şu anda dört tane modifikasyon ihtiyacımız kalıyor böyle olursa. Tabii şu anlık çok fazla. Bunu artık oynadıkça zamanla geliştiririz arkadaşlar. Hatta bunları belki toplu olarak falan da geliştirebiliriz. Bence bu arada bunun üzerine çok fazla konuşmadım ama M K on dört çok fazla benim tercih ettiğim bir silah olmasa da bence en iyi silahlardan biri yani bana sorarsanız. En azından ölüm duyurusu çok tatlı. Vurma efekti var bir kere zaten. Yani çok da hızlı yükseltebildiğiniz için gayet aslında tatlı bir silah bence. Bu arada bir tane de böyle bir sırt çantası çıkarmıştık. Bu çantamızı da hemen şöyle kuşandık. Bu hesapta bir sonraki hedefim de şu destansı atölyeye girmek ve buradaki mutlaka e, kaskı da almak olacak zaten. Aslında X-Suite'in kaskı da çok fena değil. Hani o çıkarsa da aslında bence gayet yeterli gibi. Aslında burada Royal Pass'te zaten bizim alacağımız U C'ler var burada. Hani bunları bugün kasabilirsek belki U C'lerle tekrar bugün bir iki açılım daha yapabiliriz. Abi hesaba devamlı bir şeyler yağıyor. Bir ödül yağıyor, bir şeyler yağıyor devamlı. Hemen şu dört tane premium gelmiş. Bunları da açalım. Abi belki premium'dan falan bir şey çıkartırız. Ben inanıyorum ya, bu hesabın şansı bence bir garip bir şansı var.
O yüzden ben şöyle bir basıyorum. Ya bazen çok şanssız, bazen de çok şanslı. Aynı benim hesabım gibi. Bu arada hesabımızın da şu anda rankı Platin beşte arkadaşlar. O yüzden hem bu hesabı beraber bir kasalım, hem biraz Royal Pass'ini yükseltelim, hem de şu güzel A V M'yi bir deneyelim. O zaman hemen oynayışımıza geçiyoruz. Sizler de o sırada kanala abone olmayı ve videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Sizce altı yüz altmış U C ne kadar şanslı bir açılımdı? Yorumlarda fikirlerinizi mutlaka yazabilirsiniz. Bir şey diyeyim mi? Bu arada A V M gerçekten çok güzel duruyor oyun içerisinde. Ben üçüncü levele kadar kendi hesabımda yükseltememiştim. O yüzden şu an çok beğendim gerçekten. Şöyle hemen bir elle de inceleyelim. Daha bunu yükselteceğiz. Daha yükselecek bu. Şimdilik en azından güzel bu oyun hedefimiz bir A V M bulmak olsun ki test etmiş olalım. Evet, hemen mod alanımıza şöyle inişimizi gerçekleştiriyoruz. Şöyle şu tarafa doğru inelim. Abi biri hemen uçuyor bile. Ona hiç ellemeyelim. Şurada bir arkadaşımız var. Bir tık aşağısı kalabalık gibi. Şöyle yani biri bize doğru geliyor buradan. Şöyle bir vurabilir miyiz derken vuramadık. Ya arkadaşlar bizim takım arkadaşlarım nerede benim? Benim takım arkadaşlarım nerede ya? Şurada bir adam sesi duydum. Hemen ona intikal ediyorum. Yukarıki katta şu anda. Bir bomba aslında çok yakışır. Hemen şöyle bir bomba atalım. Sanırım pek işlemedi o bombamız. Kendimiz rushlayalım abi. Şöyle bir tertemiz, zaten botmuş arkadaşlar. Bu kadar da yani stres olmaya gerek yokmuş. Zaten botmuş yani. Abi mod alanından şöyle bir çıkalım arkadaşlar hemen. Şurada bir tane loot sandığı var ama bence kesin birileri bunu açmıştır. Evet, sekiz x bırakmışlar sadece. Şöyle iptal edelim. Şurada bir tane adam var. Şu adamı bir şöyle vurduk. Bir adam daha var. O biraz sıkıntı olabilir. Şöyle şu Allah. Yani kendimizi kaldıralım arkadaşlar. Bu adamı inşallah almaz bizim baygınımızı. Baygını çekerse biraz sıkıntı olabilir. Sanırım onun arkadaşı o. Çünkü bayağı elini kolunu sallaya sallaya gidiyor. Allah belanı yapma işte. Onu yapma işte. Hayır. Evet, mod alanımıza hemen atladık arkadaşlar. Şöyle hemen şunları da bir alalım. Bizim yakınımıza pek atlayan olmadı. O yüzden hemen şöyle lootlanalım derken bir tane adam var yakınımızda. Ben onu vurdum. Abi şunu hemen bir kıralım. Bundan da bir loot alalım. Şuradan bir tane M dört alırsak bence tadından yenmez. Şurada bir tane bot sesi duydum. Hemen onu da aldım. Şurada adam sesi var. Bak burada gördük zaten arkadaşı. Bize piklerse hemen onu da alabiliriz oradan. Ama biz de hemen o eve doğru bir şöyle bir rushlayalım.
Sanırım iki kişi var bu evde. Öyle indik. Üç kişi var gibi. Bizim takım da desteklerse süper. Şuradaki botu da hemen alalım arkadan. Tamam. Bunlar bize pikleyene kadar bir bomba salalım yukarı doğru. Biraz bekletiyoruz. Tamam, bizimkiler zaten attı bomba. Bir tane de ben attım. Böyle bize desteğimizi attık. Bir adam daha mı var? Bakalım. Yokmuş. Tamamdır. Süper. Harika oldu. Hemen takım arkadaşımızı da kaldıralım. Biz de biri daha atladı. Hemen ona da şöyle bakacağım. Muhtemelen direkt bize oynayacak gibi. Tamam, biz onu oynayalım. Aha, gördük gördük gördük. Ama başkası sıkıyor bize. Başkası sıkıyor. Tamam, o vurduk ama başkası sıktı. Baş... Alır mı bizim takım? Bizi kaldırırlarsa hallederiz. Bir de kilimi çekmeleri lazım. Abi inşallah hallederler ya. Şu adamı çekseniz çok güzel olacak aslında. Başkası çalmaz inşallah onu oradan ya. Oğlum çalmayın lan. Abi biz de buradan desteklesek nasıl olur? Bence pek olmadı gibi. Allah kahret. Adamı tam vurdum. Arkadan gelmiş adam ya. Oğlum adamı duydum da hiçbir şey yapamadım. Elim kolum bağlı kaldı. Şurada hala bir adam sesi geliyor. Tam bizim üstümüzde. Atladı yanımıza, atladı. Aldık onu. Süper oldu. Takım arkadaşı oynar bizi. Oynar. Şu kili bir çekelim. Mermimiz yok. O yüzden aslında çok güzel olurdu da takım oynar mı ya diyecektim. Takımda kimse yok bu arada. Oğlum biz kaç kişi baydık hiçbirini çekemedik ya. Vallahi kaç kişi baydık hiçbirini çekemedik.
Don't give up.
Evet, takım arkadaşımız hemen kaldırdı. Şöyle atlayışımızı yapalım. Biraz lootlanıp şöyle mide doğru oynayabiliriz gibi gözüküyor buradan. Şurada yakınlarımızda bir tane adam var bu arada. Bizim eve giriyor şu anda. Girdi. Bir karşılayalım abi onu hemen şöyle. Kardeşimize hemen şöyle bir bakalım. Lootlarına bir çökelim. Yakınımızda bir adam daha var. O bize biraz problem olabilir. O arkadaş bize piklerse onu da belki indirebiliriz. Aa, pikliyor. Lan ne yapıyorsun orada sen? Böyle alalım onu direkt. Süper oldu, süper oldu. Bu arada kırk dokuz level olmuşuz. Bence bu arada hızlı ilerliyor gibi gözüküyor. Şimdi Erangel'daki görevleri de yapmak adına bir tane de Erangel maçı atalım. Evet, hemen silahımızı aldık. yirmi, otuz, otuz kişi var şu anda. Zaten yanımıza da adam var. Hemen şuna bir vuralım.
Abi biri uçuyor burada. Uçan arkadaşı hemen bir avladık. Şurada bir adam var. Arkadaşımıza bir bomba atsak şöyle çok tatlı olabilir. Belki bundan dolayı kaçabilir o da. Yalnız bomba falan harbi güzel kullanıyor. O adam biraz sıkıntı gibi. İnşallah herkes böyle değildir ya. O adam böyleyse biraz sıkıntı gibi. Canaz ya, canaz, canaz, canaz. Allah gidiyorduk var ya. <gasps> Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Vallahi aklım çıktı. Şuradaki duran arkadaşı aslında vurabilir miyiz? Şöyle vursak. Abi vurduk. Gerçekten vurduk ya. Abi on numara gameplay dedim ben buna. Hazır bunlar fight diyorken biz de bir intikal edelim abi olaya. Yapma. Hey gitme hey hey. Allah var ya ölüyordum. Son anda şey yaptık. Kaçtık. Cam basalım. Aldık. Bu adamı da aldık. Bu adamı da aldık. Tertemiz oldu. Abi iki kişiler aslında. Bize oynar. Üç kişilermiş. Tamam abi biz buraya oynamayalım. Hiç hiç gerek yok. Bu arada sekiz kişi kaldı. Bir kişi şu anda bize doğru rushlıyor zaten. Onu şöyle alırsak tertemiz. Bu arada adam şuralarda bir yerlerde gerçekten pusuyor. Muhtemelen çatıda pusuyorlardır diyecektim. Tam da öyleymiş zaten de, harbiden de. Burada bayağı bir takım arkadaşları vardı. Ben galiba hepsini elemiş olabilirim şu anda. Başka da varsa zaten kalmamıştır yani bu atıştan sonra. Smoke attığına göre aynen diyecektim. Smoke'un oradadır diyecektim. Zaten oradaymış. Şöyle vurursak aslında bir şey değil mi? Tertemiz. Aynen böyle arkadaşlar. on bir kill'le doğru düzgün bir maç sonunda yapabildik. Şöyle zafer dansımızı da tek başımıza atalım. Bence gayet on numara beş yıldız bir maç oldu. Elime sağlık diyelim ya, elime sağlık. Bir seksen U C daha aldık. Evet, şimdi ne zaman olduğunu biliyorsunuz. İki tane daha tekli vurma zamanı. Abi biz yine iki tane şöyle tekli vuralım. Belki X suite gelir. Ben bir çıkmadan bir X suite almak istiyorum ya. Gerçekten bir çıkmadan bir X suite. Destansı da olur. Vallahi bak bir destansıya da kabulüz ya. Vallahi. Evet, ısrarla tekrardan bir boya attı. Bir tane animasyonu geçti vuruyorum. Bu da şöyle son olsun. Kaderde yokmuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İnşallah artık bir sonraki videoda X Suite'le beraber oynamak nasip olur. Kendi hesabımda da zaten X Suite çıkartamamıştım. O yüzden sıkıntı yok. Videomuzu burada kapatalım. Sizler de bu şekilde açılış videolarının devamını istiyorsanız mutlaka kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu hesapta daha fazla video istiyorsanız da yorumlarda mutlaka belirtebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.